Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, on birinci asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divanü Lugati't Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Muhammed Buğra Han'ın büyük hanımı torunlarını görememişti. Oğlu Hüseyin henüz küçükken, doğum yaparken vefat etmişti. Şimdi aksakallı Buğra Han'ın kendinden oldukça küçük, henüz saçlarına ak düşmemiş genç bir hanımı vardı. Hizmetçiler bu hanımdan çok korkuyordu. Kim onun emrettiği işi tam zamanında ve tam onun istediği gibi yapamazsa, göreceği ceza çok ağır oluyordu. Bu hanım merhametsizdi. Akrabaları bile ondan çekiniyordu. Kime kin duysa elinden geleni ardına bırakmayıp onu mahvetmeden rahatlamıyordu. İç dünyası karışık olan bu hanım, başkalarına soğuk görünse bile kocasına sıcak görünmesini biliyordu. Buz gibi yüzünü Buğra Han'ın önünde meleklerin masum yüzüne benzetiyordu. Onun için Buğra Han bu hanıma başka hanımlara davrandığından daha farklı davranıyordu. Buğra Han Taraz'a taşındıktan sonra bu hanım, Ulu Altun Tarım namıyla onurlandırıldı. Fakat Ulu Altun Tarım bugünlerde Buğra Han'a rahat vermiyordu. Buğra Han'ın zaten bir sürü problemi varken üstüne bir de bu kadının istekleri eklenmişti. Buğra Han'ın hakanlık tahtını oğlu Hüseyin'e devretme kararını öğrendikten sonra sanki kuduz köpek ısırmış gibi çevresini kasıp kavurmaya başladı Haniş. Hüseyin, Ulu Altun Tarım'ın üvey oğluydu. Haniş'in öz oğlu dururken nasıl olur da üvey evlat başa geçerdi? Muhammed Buğra Han'ın bu küçük hanımdan olan İbrahim isimli bir oğlu vardı. Haniş, kendi oğlu İbrahim'i tahtın varisi yapmak için bütün yöntemlere başvuruyordu. Sonunda amacına ulaşmak için kabile ve yurtlar arasındaki akrabalık ilişkilerinden yararlanmaya karar verdi. Muhammed Buğra Han ve annesi Yağma kabilesindendi. Ulu Altun Tarımsa Karluk kabilesinden olup babası Karluk kabilesinin büyük hükümdarıydı. Dolayısıyla Buğra Han'ın ordusundaki bir kısım emeldar, Haniş'in taht kavgasına destek veriyordu. Kendi aralarında fikir birliğine vararak Buğra Han'ın başını ağrıtmaya başlamışlardı. Ama Buğra Han onların tahtı İbrahim Tigin'e devretme taleplerini kesinlikle reddetti.
Böyle saçmalıkları duymamış olayım. Ne yapacağıma kendim karar veririm diye hiddetle bağırdı Buğra Han. Emeldarların bu sözden yeterince korktukları, deliklerine kaçmalarından anlaşıldı. Bir daha Buğra Han'ın yanında bu konuyu açamadılar. Altun Tarım emeldarlarını kullanmayı başaramayınca şahsen kendisi devreye girdi. Geceleri durmadan konuşarak Buğra Han'ın kulaklarını ve beynini kemiriyordu. İbrahim de kendi oğlunuz ya, diyordu nazlanıp ağlayarak. Onun istikbalini de düşünseniz olmaz mı? Hüseyin sizin sayenizde İlkan oldu. Ama İbrahim şimdiye kadar namsız, nişansız, boynu bükük kaldı. Buğra Han sinirlenerek onun sözünü kesti. Sen ne biliyorsun ki? Bu senin kafanı yormanı gerektiren işlerden değil. Hüseyin'le İbrahim bir atadan olan kardeşler. Onlara mevki vermek benim işim. Hüseyin Hakan olacak. İbrahim vezir olup ona yardım edecek, anladın mı? Böylece Haniş'in çenesi kapandı. Bu konuda ısrar etmeye devam ederse daha da azarlanacağını anladı. Şimdilik susmuştu fakat öyle kolay vazgeçecek tiplerden değildi. Başka bir yol bulsam daha iyi olacak galiba diye düşündü. Karluk emeldarları işe yaramadı. Buğra Han'ı kararından caydırmak mümkün olmadı. Şimdilik susacağım. Bakalım göreceğiz. Civcivleri sonbaharda sayacağız diyerek yeni planlar kurmaya hazırlandı. Haniş bu hayalleri gönlünden geçirirken gözlerinde korkunç şimşekler çakıyordu. Onu bu halde gören birinin tüyleri diken diken olurdu. Buğra Han Opel'e gittiği gün Haniş Özoğlu İbrahim'i huzuruna çağırttı. Çok geçmeden İbrahim huzura girerek annesine tazim etti. Buğra Han'ın ömrünün sonbaharında doğmuş olan bu oğlu henüz yirmi iki yaşındaydı. Annesinin ona zayıf bebeği gibi bakmış olmasına rağmen genç İbrahim zayıf ve hastaydı. Ulu Altun Tarım biricik oğlunun sağlığından çok endişeleniyordu. Her şeyiyle olduğu gibi yeme içmesiyle de bizzat kendisi ilgileniyordu. Badem, ceviz gibi yemişlerden hazırlanmış tatlılar, has bahçelerde bakılmış süt kuzusu eti, çam ağaçlı ormanlardan gelen geyik eti kebapları, Gökart dağlarının karlı zirvelerinden yakalanıp getirilen ulay kuşunun etinden yapılmış yemekler, kaz, ördek ve civcivden gök güvercin yavrularına kadar insan için yararlı olduğu bilinen her türlü yiyecek İbrahim Tigin'in önüne getiriliyordu. Ordu hekimleri de onun için çeşitli ilaçlar hazırlayarak maharetlerini sergiliyordu. Ama pekmezi kaynatsan şeker olmayacağı gibi bu şımarık oğlandan da iktidarlı bir tigin olmuyordu bir türlü. Haniş önünde eğilen oğlunu ayağa kaldırıp yanına oturtarak "Nasılsın yavrum?" diye sordu. "Dün kendini iyi hissetmiyordun, iyileştin mi?" "İyileştim anne," diye cevap verdi İbrahim Tigin. "Üdün'den gelen hekimin ilaçları iyi geldi. Hekimler havadar yerlere seyahat etmenin iyi geleceğini söylüyorlar. Onun için Artuç'a gidip Hazreti Saltuk Buğra Han'ın mezarını ziyaret ederek birkaç gün dinlenmek istiyorum." Haniş oğluna bakarak içini çekti. Sonra şefkat dolu bir sesle, "Hekimler doğru söylemiş. Ama neler oluyor farkında değil misin? Böyle gamsız davranmaya daha ne kadar devam edeceksin?" İbrahim gözlerini kocaman açarak neler olduğunu öğrenmek ister gibi annesine baktı ve neler oluyor diye sordu çocukça bir saflıkla. "Neler oluyor diyorsun? Yarın öbür gün Hüseyin gelecek, bunu hiç düşünmüyor musun?" "Abim gelirse gelsin, bunun düşünecek nesi var?" Oğlunun bu saflığından dolayı Haniş'in yüreği sıkılıyor, sanki içi parçalanıyordu. "Hay Allah, ne zaman büyüyeceksin sen İbrahim? Ne zaman akıllanacaksın?" Haniş o kadar kızmıştı ki tekrar tekrar aynı şeyleri söylüyordu. İbrahim ise onun bu kızgınlığına bir anlam veremeyip gözlerini kırpıştırıyor ve ses çıkarmadan annesine bakıyordu. Derdini anlatamadığı bu oğlandan hırsını alamayan Haniş, "Yeter, çık işini yap" diye bağırdı. Annesinin ters bakışlarından ürken genç Tigin apar topar yerinden kalkarak kapıya yöneldi fakat o kadar heyecanlanmıştı ki uzun cübbesinin eteklerine takılarak düşecek gibi oldu. Tigin kendini toparlayıp odadan çıkarken Haniş hala öfkeyle oğluna bakıyordu. Ulu Altun Tarım yalnız kaldığında derin düşüncelere daldı. İbrahim Tigin ise yaşıtları eşliğinde Artuç'a gitti.
Okudukça da Ferhat Ceylan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.